Sevgili İkizler Burçları ve yükselen burcu ikizler olanlar, hepinize merhabalar. yirmi Temmuz haftasında sizi neler bekliyor? Gökyüzü gündeminizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, bu haftayı yirmi Temmuz Pazartesi'den itibaren yeni ayla başlıyoruz. Yeni ayla karşılıyoruz ve dolayısıyla hafta boyunca yeni ay etkilerini yaşamaya devam edeceğiz. Yengeç Burcu'nda e, Satürn etkili, hatta karşısında bir de Plüton var. Satürn ve Plüton etkili bir yeni ay yaşayacağız. Bakalım şimdi sizi nasıl etkileyecek? yirmi Temmuz Pazartesi gününden itibaren e, sizin paranızı, kaynaklarınızı, üret, üretiminizi, aynı zamanda kendinize verdiğiniz değeri ve tabii ki e, hayattaki belki de önceliklerinizi ve yeteneklerinizi temsil eden alanda gerçekleşecek bu yeni ay. Bu yeni ayın hemen karşısında az önce de belirttiğim gibi Satürn ve Plüton duruyor. Hatta bir parçada Jüpiter diyebiliriz. Açı aralığı geniş olsa da etkisi söz konusu çünkü hepsi Oğlak Burcu'nda aslında. Dolayısıyla Yengeç Burcu temasına baktığımızda Yengeç Burcu evi, aileyi, en dibimizi, en derinimizi temsil eder aynı zamanda köklerimizi, belki bilinçaltımızı temsil eder. Bu noktada da aslında sizin kendinize değer vermekle ilgili bir e, durum yaşamanız, bu tarz e, kendi değerinizi sorgulayacağınız, kendinize belki değer vermeye başlayacağınız bir dönemin işaretçisi olacaktır. Bunun önündeki engeller her neyse, belki bunu dışarıdan bekliyorsunuz. Kendinize değer vermek yerine işte e, hayatınızdaki insanın size değer vermesini, arkadaşınızın size değer vermesini, işte e, eşinizin size değer vermesini bekliyorsunuz. Ama hayat böyle ilerlemiyor. Burada önce kendimize bakacağız. Önce kendi değerlerimizi oluşturacağız. Kendimize değer vereceğiz ki dışarıdan da bunu görebilelim. O yüzden eğer bu noktada dışarıdan beklentileriniz varsa bunların e, yani karşılanmayacağını da söyleyebiliriz bu yeni ay ile birlikte. Çünkü artık içinize dönmeniz gerekiyor. Ve tabii ki belki parasal konularla ilgili bir e, hesap kitaba gireceksiniz, gelir gidere gireceksiniz. Aynı zamanda kazançlarınıza odaklanacaksanız hangi alanlarda sorumluluk almalısınız? Şu an yaptığınızdan farklı neler yapmalısınız? Belki biraz bunlara bakabilirsiniz. Hangi yeteneklerinizi kullan- kullanacaksınız? Parayla ilgili güvenli bir alanınız var mı? Sizi kabınızdan çıkartmayan. Örnek veriyorum, para kazandığınızda işte evliliğinizin bozulacağını düşünüyor olabilirsiniz içinizde. İşte örnek veriyorum, sevgilinizin sizi aldatacağını düşünüyorsunuzdur. Ya da ailenizle ilişkilerinizin bozulacağını düşünüyor olabilirsiniz. Para kazandığınızda yoldan çıkacağınızı düşünüyor olabilirsiniz. Bunların hepsi birer seçenektir.
E, para kazanmanın önündeki zihnimizi bizi kapta tutan, kapta tutmaya yarayan e, engellerden bazılarıdır. Siz içinizde ne varsa bunu kendiniz bilirsiniz zaten. Bu hesaplaşmayı yapın biraz kendinizle. Dolayısıyla dediğim gibi hangi konularda sorumluluk almalısınız, hangi konularda dönüşüm gerçekleştirmelisiniz, bunlara bakmak ve dışarıdan beklentiyi keserek kendinize, kendi kaynaklarınıza, özünüze dönmek sizin için en güzeli olacaktır. Bu yeniay ile birlikte buradaki alan biraz açılacak. E, karşısındaki Satürn dediğim gibi bu alanı biraz kısıtlasa da e, küçük bir çabayla orayı halledebileceğinizi düşünüyorum, inanıyorum buna. Evet, gelelim yirmi bir Temmuz Salı gününe. Ha, bu arada tabii ki şunu da söyleyeyim. Bu yeniay yaklaşık on beş gün boyunca etkili ve bu süre boyunca parasal konularla ilgili bir takım e, geldi, gelmedi, gecikti vesaire durumları söz konusu olabilir. Çünkü burada yeni başlangıçlar söz konusu ama bu yeni başlangıca giderken önümüzü tıkayan neler var? Çünkü Satürn var orada. Önümüzü tıkayan neler varsa onları kendi çabamızla kaldıracağız aslında. O yüzden sizin için de parasal konularda yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Keza hayattaki önceliklerinizi belirleyebilirsiniz bu dönem. Zaten emin olun gökyüzünde ne varsa yeryüzünde de o vardır. Zaten bu esnada siz de bunları düşünüyor olacaksınız belki. Hayatta ben niye para kazanamıyorum? Para kazanmam için daha farklı neler yapabilirim? Ya da kendime değer veriyor muyum? İlişkilerimde neler oluyor aslında? İlişkilerime biraz bakayım gibi e, sorgulamalara, hesaplaşmalara gireceksinizdir. O yüzden bakacağınız yer içiniz olmalı. Dışınız sadece sizin içinize dönerkenki referansınız. Ben dışarıda ne yaşıyorum? Bu benim içimdeki hangi duygudan kaynaklı? Buna bakarsanız harika olacaktır sizin için. Evet, gelelim yirmi bir Temmuz Salı gününe. Burada işte Güneş ve Satürn karşıtlığı kesinleşiyor artık. O yüzden özellikle e, iletişim konularında bir takım yanlış anlaşılmalar olabilir. İletişimde kendinizi değersiz hissetmeniz, karşı tarafın size önem vermediğini düşünmeniz gibi yanılgılar yaşayabilirsiniz. Hassas ve alıngan davranmamanızı tavsiye ederim. Keza otorite figürleriyle iletişimde, ilişkilerde yaşayacağınız şeyler özgüveninizi zedeleyebilir. Ama bunların hepsi geçicidir. Siz sadece orada kendinizi hatırlamanız için bunlarla karşılaşacaksınız. Dönüp içinizde ben değerliyim, ben hak ediyorum, ben kolaylıkla kazanabilirim, hayatta kolaylıkla ilerleyebilirim şeklinde inançlarınızı değiştirirseniz çok daha kolay ilerleyebilirsiniz. Evet, gelelim aynı gün Merkür ve Şiron arasında bir olumsuz açı gerçekleşecek. Aslında dediğim gibi bu açı tamamen yine sizin kendi içinizdeki belki de değer değersizlik duygusuyla ilgili olabilir. Aynı zamanda arkadaşlık ilişkilerinizdeki o alma verme döngüsüyle arkadaşlarınızla ilişkilerinizde fazla mı vericisiniz?
Bunu verip verip bekliyor musunuz aslında karşılığını? Çünkü öyle ya, vermek bir tercihtir. Siz bir şey veriyorsanız karşı taraf verebilir de vermeyebilir de, kendi isteğinizle veriyorsunuz. Seçim size ait. O noktada biraz bunları sorgulamak. Aldığınız kadar mı veriyorsunuz yoksa talepkar mısınız bu konuda, biraz bunlara bakabilirsiniz. Keza lütfen arkadaşlarınızla ilişkilerinizde herhangi bir borç alacak durumuna girmeyin bu dönemde. Özellikle yirmi bir Temmuz Salı günü bundan biraz imtina edin lütfen. Çünkü orada e, bu tarz böyle alacak borç gibi durumlarda sıkıntı yaşanabilir. Arkadaşlık ilişkilerinde kendinizi doğru ifade etmeye çalışın. Aynı zamanda tabii ki Merkür sizin burcunuzun da yöneticisi olduğundan dolayı hayatınızla ilgili kendinizi duygusal kararlar alırken bulabilirsiniz bir şekilde. Her ne kadar mantıklı bir insan da olsanız şu an biliyorsunuz ki gökyüzündeki o enerjiler bizi olduğumuzdan farklı şekilde davranmaya, olduğumuzdan farklı şekilde hissetmeye itebiliyor. Dikkat edelim lütfen buna. Evet, gelelim yirmi iki Temmuz Çarşamba gününe. Güneş artık Aslan Burcu'na geçiyor. Çok güzel bir enerjidir Aslan Burcu enerjisi. Güneş en kuvvetli olduğu alana geçiyor. Sizin de üçüncü eviniz, yani iletişim, kardeşler, kardeşleriniz, yakın çevreniz, dostluklarınız, aynı zamanda iletişimle birlikte işte yazma, çizme, kendinizi yaratıcı bir şekilde ifade etme, kendinizi ortaya koyma, istediğiniz şekilde ortaya koyma, sosyal medya, internet, eğer belki ticaretle uğraşıyorsanız ticaretle ilgili alandır burası. Keza eğitimleri temsil eder. Bu alanlar aslında sizin için kilidi açılacak ve biraz daha görünür hale gelecek. Dikkatimiz aslında güneş nerede ilerliyorsa dikkatimiz biraz daha oradadır. Biraz daha o alan aydınlanır bizim için. Sizin için de odak önümüzdeki bir ay boyunca yirmi iki Temmuz Çarşamba günden itibaren üçüncü ev konuları ile iletişimle ilgili konularda olacak. Keza bu dönemde herhangi bir sosyal medya ile ilgili iş yapmak istiyorsanız, işte bir hesap açmak, YouTube hesabı açmak, Instagram'da örnek veriyorum bir şey satmak, ticari konular belki bu alan sizin için önemli hale gelecektir. Burayı değerlendirebilirsiniz. Keza arkadaşlık ilişkilerinizde yine fazla cömert, fazla verici olabilirsiniz. Ama en önemlisi kendinizi çok güzel ifade edebilirsiniz. Sahnede olacağınız, ön planda olacağınız bir zaman enerjiniz pırıl pırıl parlayacaktır bu noktada. Bu dönemi o yüzden iyi değerlendirmenizi tavsiye ederim. Aynı zamanda eğitimler almak için, dediğim gibi yaratıcı çalışmalar, projeler yapmak için de harika bir zaman olacaktır sizin için. Evet, aynı gün Merkür ve Uranüs arasında bir de olumlu açı gerçekleşecek. Özellikle bu durum Merkür sizin burcunuzun yöneticisi olduğundan dolayı hem parasal konularla ilgili size sürpriz gelişmeler yaşatabilir, hem güzel fikirler olabilir, kafanıza güzel fikirler gelebilir. Belki bir parasal olarak ihtiyacınız varsa bu noktada ailenizden destek görebilirsiniz. Beklemediğiniz bir destek olacaktır. Bu bir anda gelecek, belki de bir para olacaktır.
Dolayısıyla sürpriz gelişmeleri, sürpriz haberlere açık olacaksınız. yirmi iki Temmuz çarşambadan önce, işte bir iki gün önce, bir iki gün sonrası gibi düşünebilirsiniz bu açının da etkilerini. Umuyorum güzel haberler olur sizin için, güzel başlangıçlar olur Yengeç yeni ayı ile birlikte. Benim size anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bolluk, bereket, sağlık, şans sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.